Biz Portekiz'e taşındık ve bunu herkesin yapabileceği kadar kolay bir yolla yaptık. Neden taşındık vesaire sonra anlatacağım ama şimdi bunu nasıl yaptığımızı anlatmak istiyorum. Avrupa'ya taşınma kararı verdiğimizde bir sürü yol araştırdık. Ama hepsi ya aşırı maliyetliydi ya da aşırı zahmetli. Önce Golden Visa yapmak istedik ama eğer vazgeçersek boşuna çok büyük paralar harcamış olacaktık. Araştırma yaparken Portekiz D7 vizesini gördüm ve hemen gerekli evraklara bir baktım. Schengen vizesi almaktan bile daha kolaydı ilk baktığımda evraklar. Tabii sonra yasa değişti ve birkaç evrak daha eklendi. Ama temel olarak mantık şöyle. Bir kişi Portekiz'in asgari ücreti kadar parayı kazanabildiğini kanıtlarsa, yani 800 euro kadardı ve bunu 3 aylık hesap geçmişinde gösterebilirse Portekiz resmen oturum vizesi veriyor. Şaka gibi ama gerçek. Yani işte bir kira olabilir, faiz geliri olabilir, hatta nafaka bile olabilir, emekli maaşı vesaire her şeyi kabul ediyorlar. Sorularınıza göre detaylar için yeni bir video daha yaparım. Ne kadar sürdü, nasıl yaptık falan tam net bir şekilde ama bizim en büyük şanslarımızdan biri Ezgi'ydi. Ezgi benim Portekiz'deki takipçim. O ve eşi bütün süreçte bize yardımcı oldular. Onların hesabını da aşağıya bırakacağım. Onlar danışmanlık yaptıkları için daha güncel bilgilere hakimdirler. Onlara soru sorabilirsiniz. Part 2'de de biz nasıl yaptık bütün süreci uzun uzun anlatacağım. Bu yeni serüvende yanımda olmak istersen hayatıma hoş geldin.